Herkese merhaba arkadaşlar. Mevsimler ve iklim ünitesinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İklim ve hava olayları. Öncelikli olarak bu bölümde sırayla ilerleyeceğimiz kısımlar iklim ve hava olaylarının birbirinden farkı. Daha sonraki bölümde nem ve sıcaklık ilişkisiyle oluşan yağışlar ve son olarak da basınç ve sıcaklık ilişkisiyle oluşan rüzgarlar olacak. İlk kısımla başlayacak olursak. Burada görmüş olduğunuz gibi iklim ve hava olaylarını kıyaslamalı şekilde gösteriyoruz. Daha kolay aklımızda kalsın diye. Öncelikli olarak hava olayları ile başlayalım. Hava kürenin %78'i azot, %21'i oksijen, %1'i karbondioksit, su buharı ve diğer gazlardan oluşmaktadır. Şimdi buradaki kısımda bizim atmosferimizin oluşturduğu gazlardan bahsediyoruz. Bunlar hava olaylarının meydana geleceği kısımda işimize yarayacak. Atmosferde meydana gelen sıcaklık ve nem ilişkisi, bakın bu çok önemli. Sıcaklık ve nem ilişkisinin oluşturduğu olaylara biz hava olayları diyoruz. Geliyoruz iklime. Yeryüzünün belirli bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlenen hava olaylarının ortalamasına ise iklim adını veriyoruz. Bu ikisinin birbirinden en önemli farkı şimdi söyleyeceğimiz kısım. Öncelikli olarak burada yazmıyor. Bunları biz çıkarımda bulunacağız arkadaşlar. Biz diyoruz ki hava olaylarında iklimden ayrılan en önemli nokta kısa süreli olması, iklimin ise tanımda da geçtiği gibi uzun süreli olması. Yani hava olayından bahsederken yaklaşık olarak bir saat içerisinde bile değişen bir hava durumundan söz ederken iklimde uzun yıllar boyunca, ki bu en az 10 yıldan başlar, 10 yıllık bir veri üzerinden siz bir bölgenin iklimi hakkında konuşabilirsiniz. O yüzden aralarındaki ilk farklılık süreleridir. İkinci farklılıksa etki ettikleri alandır. Hava olayı dediğimiz zaman daha küçük bir alanı biz temsil ediyoruz. İklim dediğimiz zaman büyük bir bölgeden bahsediyoruz. Mesela hava olayında biz Samsun şehrinin bir hava olayından en fazla bahsedebiliriz ki ilçeden ilçesine bile fark edecektir bu. İklim dediğimiz zamansa arkadaşlar biz Karadeniz bölgesinin Karadeniz ikliminden bahsederiz. Yani geniş bir alandan bahsederiz. O yüzden ikisi arasında yine böyle bir farklılık da var diyeceğiz. Hava olaylarını ve hava olaylarının canlılara ve çevreye olan etkilerini inceleyen bilim dalına biz meteoroloji diyoruz. Bu alandaki uzmanlara, bilim insanlarına ise meteorolog diyoruz. Geldik iklime. Şimdi buradan yine örnek vereceğiz ama iklimi inceleyen bilim dalına klimatoloji, bu alandaki uzman bilim insanlarına ise biz klimatolog diyoruz. Şimdi hava olaylarına örnek verelim birkaç tane. Mesela arkadaşlar birazdan inceleyeceğimiz hava olaylarından örnek verelim. Yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı, sis gibi. İklimden örnek vereceğimiz zamansa kendi ülkemizde görülen karasal iklim, Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi gibi iklimler ve bunun dışında kutup iklimi, çöl iklimi, tundra iklimi gibi dünyanın farklı yerlerinde görülen iklim çeşitleri bunlara örnektir diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi geldik. Burada en önemli benim anlatım biçiminde tercih ettiğim kısım yağışlar ne sonucunda oluşur, rüzgar ne sonucunda oluşur. O yüzden ben bunu tablolaştırdım görmüş olduğunuz gibi. Nem sonucunda yağışlar oluşurken basınç sonucunda rüzgarlar oluşur. Biz bunu şöyle ilişkilendiririz arkadaşlar. Bu ikisinin de sıcaklıkla ilişkisi bana bunları verecek. Yani bu bölümde ben sıcaklık ve nem ilişkisiyle yağışları inceleyeceğim. Sıcaklık ve basınç ilişkisiyle de rüzgarı inceleyeceğim. Şimdi o zaman burada ilk olarak sıcaklık nem ilişkisiyle yani yağış oluşumuyla başlamış olalım. Diyoruz ki biz havadaki su buharına nem denir. Yani bir bulut düşündüğümüz zaman bulutun içerisindeki gaz tanecikleri bizim su buharımız nemdir arkadaşlar. O yüzden bütün bölüm boyunca nem dediğimiz zaman su buharından bahsettiğimizi unutmayalım. Su buharı eşittir nem. Sıcaklık arttıkça yeryüzündeki su su buharına dönüşür. Bu dönüşüm oluşacak. Yani biz burada sudan bahsettiğimiz bunu biliyorsunuz arkadaşlar. H2O sıvı haldeyken su buharına yani H2O gaza dönüşecek. Önemli olan bu noktada bu. Bu dönüşüm devam ettikçe bulutun su buharı kapasitesi, yani biz buna nem kapasitesi diyoruz, kendini tamamlar ve yağış oluşur. Bir yerde yağış oluşabilmesi için bulutun neme yani su buharına doymuş olması gerekir. Bu durumu da ben şu şekilde bir görselle benzeştirerek yani analoji yaparak size anlatmış olacağım. Diyeceğiz ki biz kova ve su kapasitesini bulut ve nem kapasitesine benzetebiliriz. Yani benim kovam buluta, suyumsa su buharına yani neme benzeyebilir. Bu durumda kovanın içindeki su miktarı arttıkça taşma ihtimali artar. Bulutun içerisindeki nem yani su buharı arttıkça da yağış oluşma ihtimali artar. Tabii kapasitesi de sıcaklıkla alakalıdır. Yani benim kovam ne kadar küçükse o kadar çabuk dolar ki soğuk yerler buna benzer. Sıcak yerlerde ise arkadaşlar tam tersi durum söz konusudur. Şimdi geldik yağış çeşitlerine. Burada arkadaşlar yağış çeşitlerini inceleyeceğiz. Bunu da yine ikiye ayırıyorum yağış çeşitlerini incelerken daha kolay aklınızda kalması bakımından. Çünkü arada benzerlikler olacak, onlara değineceğiz. Şimdi yağış çeşitlerimizi gökyüzünde yaşanan yağışlar ve yeryüzüne yakın yerlerde oluşanlar olarak ikiye ayıracağız. Tanım yaparken ne diyoruz? Öncelikli olarak su buharından bahsedeceğiz hepsinde. Çünkü nem dediğimiz biliyorsunuz su buharıydı. O yüzden su buharının durumuyla ilgili aslında burada konuşmuş oluyoruz. O halde birlikte inceleyecek olursak diyeceğiz ki yağmur havadaki nemin yoğuşmasıyla su damlacıklarına dönüşmesine denir. Yani biz bulutumuzun içerisindeki gaz haldeki H2O'nun sıvı hale dönüşmesine, yani yoğuşmasına yağmur diyoruz. Kar dediğimiz zaman yine havada nem var ama bu havadaki nem bu sefer soğuk havanın etkisiyle buz kristallerine dönüşüyor. Bu durumda kar oluşuyor. Dolu dediğimiz zamansa yine havadaki nem var ama bu aniden soğuk havayla karşılaşırsa bir anda ne oluyor? Buz taneciklerine dönüşüyor ve buna biz dolu diyoruz. O yüzden üçü arasında temel noktamız havadaki nemin yoğuşması mantığıdır. Ama burada bakın farklar neler? Birinde su taneciğine, su damlacıklarına dönüşüyor. Birinde buz kristallerine dönüşüyor. Diğerinde buz taneciklerine dönüşüyor. Ve doluda aniden gerçekleşmesi ise soğumanın bir anda olmasıdır. Çünkü karda yavaş yavaş bir soğuma vardır. Mesela biz kışın kar yağacağını bekleriz. Yağmaya da bilir. Çünkü o sıcaklık biz beklerken düşmeye de bilir tahminde bulunurken. Ama dolu da tahmin etmek biraz daha zordur. Çünkü hava durumunda pek bir soğukluk ileride gözükmüyorken aniden bizim havamızda bir soğuma meydana gelir ve bunun sonucunda da bir anda buz taneciklerine dönüşerek yeryüzüne düşer diyoruz. O yüzden genellikle ilkbahar, sonbahar ve yaz aylarında daha sık görülür. Çünkü ani soğuma oralarda daha çok. Kışın zaten hava soğuk. Yeryüzünde oluşanlara gelecek olursak yine havadaki nemin dönüşümü söz konusu. Yani havadaki nem dönüşüm yaşayacak ama bunu yeryüzüne yakın yerlerde yaşayacak ve su damlacıklarına dönüşmesini biz çiğ diyeceğiz. Yani yağmur ve çiğ arasındaki fark birisi gökyüzünde olurken diğeri yeryüzüne yakın noktalarda olur. O yüzden biz çiğ için diyoruz ki yaprakların kenarında daha çok görülür. Mesela yaprak kenarlarında özellikle görmemizin sebebi yeryüzüne yakın noktalarda olmasıdır. Kırağı dediğimiz zaman ise kara benzeteceğiz. Yine havadaki nem burada soğuyacak aniden ve yüzeylerin üzerinde olacak. Mesela metal yüzeylerde, bazı bitkilerin kenarlarında olacak. Ama biz burada ne göreceğiz? Kristalleşme. Aynı şekilde karda da bir kristalleşme söz konusuydu hatırlarsanız. Tek farkı dediğimiz gibi ikisi arasında bunun yeryüzünde oluşuyor olması. Sis dediğimiz zamansa ben sisi her zaman yeryüzüne yakın bulutlar gibi görüyorum arkadaşlar. Burada da gerçekleştirdiğimiz olay aslında havada asılı kalma durumu. Çünkü ne aşırı sıcak bir hava var, tamamen bizim su buharımız gökyüzüne çıkabiliyor. Ne de aşırı bir soğuk durum var, yağış olarak yeryüzüne düşebiliyor. Yani bizim su buharımız havada asılı kalıyor. Bunu da yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleştirdiği için bu gruba aldık ve biz bu olaya ne diyoruz? Sis. Yani sis su taneciklerinin, su buharı taneciklerinin havada asılı kalması durumudur. Şimdi burada da iklimle ilgili bizim ülkemizde görülen 3 tane iklim tipini açıklamak istedim. Bu 3 iklim tipinden ilki karasal iklim bizim için. Karasal iklim ülkemizin genelde orta kesimlerinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Etrafında çok fazla su kaynağı yok, yani böyle düşünebilirsiniz. O yüzden yazlar sıcak ve kurak geçerken kışlar soğuk ve yağışlıdır.
Akdeniz iklimine gelecek olursak arkadaşlar, zaten bölgesini biliyorsunuz, Akdeniz bölgesinde etkili. Yazlar sıcak ve kurak geçerken kışlar ılık ve yağışlı. Burada da yine şunun bir etkisi var. Burada arkadaşlar sıcak ve kurak, yani yağış aşırı da çok olmuyor. Çünkü burada hava sıcaklığı çok yüksek olduğu için bulutlar bir türlü nem kapasitesini karşılayamıyorlar. Karadeniz iklimine gelecek olursak bunu zaten pek çoğunuz aşinasınızdır. Gitmeseniz de yağışlarını çok fazla duyduğumuz için, çok fazla işte yağış ve sel haberleri duyduğumuz için aklımızda kalıyor. Yazları serin, kışları ise ılık ve her mevsim yağışlı Karadeniz ikliminde. Çünkü burada hava diğer bölgelere göre biraz daha soğuk olduğu için yükseltisinden dolayı yağış olma ihtimali daha fazla. Çünkü nemler daha hızlı bir şekilde bulutlar daha hızlı bir şekilde nem kapasitesini doldurup yağışa dönüşüyorlar yine burada. Evet, geldik buradaki son bölümümüze, sıcaklık ve basınç ilişkisine. Sıcaklık ve basınç ilişkisinde biliyorsunuz rüzgar oluşumunu incelemiş olacağız. Diyoruz ki bizim için önemli olan burada alçak basıncı, yüksek basıncı anlamak ve yeryüzünün nasıl ısındığını kavramak arkadaşlar. O yüzden sırayla gideceğim. Önce alçak basınç nedir, yüksek basınç nedir bunu anlatacağım. Sonra deniz ve kara görselleriyle de bir gündüz meltemini anlatmış olacağız size. Bu şekilde tamamlayacağız. O zaman başlayalım. Gaz moleküllerinin sıcaklık etkisiyle genleştiği yerlerde moleküllerin yeryüzüne yaptığı basınç azalır. Şimdi bunu şöyle bir durumla açıklamak istiyorum. Mesela şurada olduğumuzu düşünün. Bu bölgede arkadaşlar bizim havamız daha çok sıcak olacak. Çünkü karaların şöyle bir özelliği var. Karalar çabuk ısınıp çabuk soğuduğu için gündüz vakti güneş ışınlarının etkisiyle sıcaklıkları daha çok yükselecek. Ve biz diyoruz ki hava molekülleriyle ilgili bizim için ısınan hava her zaman yükselme eğilimindedir. O yüzden onu şu şekilde göstermek istiyorum. Isınan hava yükselir çünkü burada gördüğünüz gibi hava molekülleri genleştiği için yoğunlukları azalıp yukarıya doğru gider. Bunu ben her zaman çaydanlıktan yükselen su buharına benzetirim. Siz ocağı açıp çaydanlığı içerisindeki suyu ısıtmaya başladığınızda gaz moleküllerine dönüşen kısım bizim için ne olur? Buharlaşmaya başlar. Çünkü genleştikleri için yoğunlukları azalır ve havaya doğru uçmaya başlarlar. Ama soğuyan bir şey arkadaşlar, ben bunu aynı şekilde bir demir bilyeye benzetirim buradaki molekülleri. Demir bilye sizin için nasıl bir ağırlık yapıyorsa yeryüzünde de soğuyan moleküller aynı etkiyi göstererek yeryüzüne bir baskı oluşturmaya başlarlar. O yüzden onu da yeryüzüne bir baskı olarak görürüz. O yüzden arkadaşlar buradaki açıklamada diyoruz ki Bizim için alçak basınç bölgeleri hafifleyen yerlerdir. Yani molekülleri yükseldiği için yeryüzünü hafiflettiği yerlerdir. Fakat yüksek basınç bölgeleri soğumanın etkisiyle moleküllerin yoğunlaşmasıyla yeryüzüne yapılan baskının, ağırlığın arttığı yerlerdir. O yüzden şöyle bir şey söyleyebiliriz. Direkt okuyalım burayı. Gaz moleküllerinin soğumasıyla birlikte yoğunlaşması, yani yeryüzüne yaptıkları baskı artar. Bu bölgeleri de biz yüksek basınç bölgeleri deriz. O yüzden bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Soğuyan moleküller demir bilyeye benzer, onun gibi soğuktur ve ağırdır. Yeryüzüne o yüzden basıncı arttırır. Bu nedenle bu şekilde olan bölgeleri yüksek basınç bölgeleri deriz. Ama ısınan moleküller yoğunlukları azaldığı için daha çok uçma eğilimindedir ve yeryüzünü de hafifletir. Bu nedenle yeryüzünün baskısı, basıncı azalacağı için alçak basınç bölgelerini oluştururlar. Kısa bir şekilde söyleyecek olursak daha çok sıcak olan bölgeler bizim için alçak basınç bölgesini oluştururken soğuk olan yerler yüksek basınç bölgesini oluştururlar. Bu şekilde aklınızda kolaylıkla tutabilirsiniz. Ve burada görmüş olduğunuz bir denizden karaya doğru olan rüzgarın yönünü gösteriyor. Şimdi buradaki durumu açıklayacak olursam size karışık gelebilir. Ben daha basitleştirerek anlatacağım. Diyoruz ki burada gündüz olduğu için kara çabuk ısındı ve sıcaklığı arttı. Buna bağlı olarak da gaz molekülleri hafifledi ve yeryüzünün basıncı azaldı. Alçak basınç bölgesi oluştu. Denizin olduğu kısımda ise deniz geç ısındığı için karaya kıyasla daha soğuk bir bölge oluştu ve burada moleküller yeryüzüne alçalıcı hava hareketi yaparak daha büyük bir baskı, yani daha yüksek bir basınç bölgesi oluşturdular. Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Rüzgarımın yönü her zaman için yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğrudur. Ve bu şekilde aklınızda tuttuğunuzda bizi rüzgarların neden biraz daha serinlettiğini de bulabiliyorsunuz. Çünkü soğuk olan moleküller yüksek basınca neden olur. Bu nedenle de yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava hareketi meydana gelir. Neden diye soracak olursanız da fen bilimlerinde ve evrende geçerli olan en büyük kural her zaman için çoktan azadır arkadaşlar. Burada yüksek basınçtan alçak basınca geçişimizin sebebi de budur. Bu yönde biz herhangi bir etki göstermeksizin rüzgar oluşacağını söyleyebiliriz. Şimdi o zaman şöyle özetleyelim. Yüksek basınç bölgelerinde hava daha soğukken alçak basınç bölgelerinde hava daha sıcaktır. Yüksek basınç bölgelerinde soğuk tanecikler ağır, ağır olduğu için baskı yaparlar ve soğuyan hava alçalır. Bu nedenle bu da alçalıcı hava hareketini gösterir ve yüksek basınç bölgesinin oluşmasına neden olur.
Burada ise sıcak tanecikler hafiflerler, ısınan hava bu nedenle yükselir ve yükselici hava hareketi görülür. Bu da yeryüzünü hafiflettiği için alçak basınç bölgesinin oluşmasına neden olur. Ve en önemli notumuz, rüzgar her zaman yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğrudur diyeceğiz. Şimdi burada birçok farklı kaynaktan aldığım notlar olduğu için şunu belirtmek istiyorum. Bunlar farklı soru tarzlarında karşımıza çıkan noktalar. O yüzden burada belirtmek istedim. Burada rüzgar oluşumundaki bazı durumları göreceğiz. Bu görselleri çizmemin sebebi sizin de karşınıza çıkması. O yüzden açıklamak istedim. Şimdi burada görmüş olduğunuz kısımda size alçalıcı hava hareketinin, yükselici hava hareketinin ne olduğunu anlatmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi soğuk bir bölge var. Bu soğuk bölge bizim için alçalıcı hava hareketi anlamına gelir. Neden? Demin yapmış olduğum açıklamadan dolayı arkadaşlar. Çünkü soğuk hava molekülleri demir bilyeye benzetmiştik ya. Yoğunlaştıkları için, ısı kaybından dolayı yoğunlaşıp ağırlaştıkları için yeryüzüne baskı uygularlar. Bu baskıdan dolayı da alçalıcı hava hareketi görürüz biz. Bu alçalıcı hava hareketi yeryüzüne baskı yaptığı için yüksek basınç bölgesini oluşturur. Peki bu hareket nedir diye soracak olursanız, sizin hava hareketiniz alçalıcı bir hava hareketi olduğu için yukarıdan aşağıya doğru, yani görmüş olduğunuz gibi merkezden çevreye doğru bir hareket yapar. O yüzden bakın oklarımızı dışa doğru çizdim. Çünkü biz eğer kuş bakışı bakıyor olsaydık, yani tepeden bakıyor olsaydık bu görüntüye, bakın şu an alçalıcı hava hareketini yapmış olacağım. Benim hava moleküllerim geldiler ve yeryüzüne yayıldılar. O yüzden bakın okları dışa doğru çizdim. Ne yaptı? Merkezden yukarıdan geldi ve etrafa doğru bir yayılma oldu. O yüzden yüksek basınç bölgelerinde bizim havamız merkezden etrafa doğru yayılıyor. Ama buraya geldiğim zaman burada görmüş olduğunuz bir alçak basınç bölgesidir. Yani sıcak hava moleküllerinin olduğu yerler bizim için daha çok sıcak hava molekülleri demiştik ya, genleşiyordu. Sıcak hava molekülleri genleştiler ve daha çok hafiflediler. Ne yaptı? Yukarı yönlü bir hareket yaptı. Bu yukarı yönlü hareket nasıl ifade edilir? Bakın bu şekilde. O yüzden ben diyorum ki sıcak hava molekülleri çevreden merkeze doğru, bakın çevreden merkeze doğru hareket etti ve gökyüzüne doğru yükseldi. O yüzden yükselici hava hareketidir diyebiliriz. Ve oklarla gösterildiği zaman da kitaplarda çevreden merkeze doğru bir gösterim var. O yüzden lütfen kavramlar kafanızı karıştırmasın. Sadece mantığını oturtmaya çalışın. Yüksek basınç bölgesinde havamız soğuk olduğu için moleküller yoğunlaştığı için yeryüzüne baskı yaptılar. Bu baskıdan dolayı da bakın yeryüzüne indim ve etrafa yayıldım. O yüzden merkezden çevreye doğru. Ama benim sıcak hava moleküllerimin olduğu yerde ne oldu? Hafiflediği için etraftan toplandılar. Çevreden merkeze doğru çıkıp yükseldiler arkadaşlar. Bu şekilde bir mantık kurabiliriz.
O yüzden yarım kürelere göre rüzgar yönünü gösterirken de nasıl gösteriyorlar bize? Gördüğünüz gibi bu şekillerde gösterebiliyorlar. Ben kuş bakışı baktığımı düşünürsem ne oluyor kuzey yarımkürede? Burada tek fark şu kuzey ve güney yarımküre için. Kuzey yarımkürede benim oklarım S şeklini alıyor. Güney yarımkürede ise tam tersi bir şekil alıyor. Bu çok detaya giriyor arkadaşlar. Coğrafya kitaplarında olduğu için ben bu şekilde göstermek istedim. İleride de karşınıza çıkabilir ama detaylarını lisede coğrafya dersinde öğrenmiş olacaksınız. Ben sadece kuş bakışı şeklini göstermek için burada almış oldum. Yanlışlık olmasın diye de doğrudan kitaptaki haliyle buraya yerleştirdim. O yüzden eğer size böyle bir görsel veriliyorsa, oklar içe doğruysa ne diye düşüneceksiniz? Demek ki bu nereden gelmiş? Böyle görmüş olduğunuz gibi çevreden merkeze gelmiş, yukarı doğru çıkmış. Demek ki bu benim için bakın alçak basınç bölgesinin resmidir. Yani şunların ikisi. Burada da yine arkadaşlar güney yarımküre gördüğünüz gibi bu da alçak basınç bölgesi ama güney yarımkürede olduğu için benim bakın oklarım yine içe doğru, tıpkı burada olduğu gibi yine çevreden merkeze doğru ama bu sefer oklarımın dönüş yönü farklı. Bu da güney yarımkürede olduğu için. Şimdi geldik küresel iklim değişikliğine. Çok kısa bir konu arkadaşlar. Bunda sorularımızı daha çok bize yorum sorusu olarak veriyor. O yüzden kısaca değinip geçmiş olalım. Şimdi arkadaşlar biz diyoruz ki biliyorsunuz bizim çevreye birçok etkimiz var. Çevrenin bizim için meydana geldiği durumları biz düşünüyoruz. Ama bizim de aslında çevreye büyük bir bağımlılığımız var. Yani çevreyle bizim aramızda bir etki tepki mekanizması var. Fakat biz çevreden aldığımız kadarını çevreye geri vermek zorundayız ki kendi içerisinde döngümüz tamamlanmış olsun dünya üzerinde ve evrende. Şimdi o yüzden diyoruz ki biz insan faaliyetlerinin de etkisiyle dünya üzerindeki iklimlerin değişmesine küresel iklim değişikliği denir. Şimdi burada bahsedeceğimiz bazı sera gazları var. İşte demin dedik ya pek çok etkimiz var aslında bizim doğaya diye. Geri dönüşü olması gerekir bunların diye. Şimdi arkadaşlar biz eğer geri dönüşü olmaksızın sürekli bir karbondioksit, azot dioksit, metan gibi sera gazlarını doğaya salıp onların yerine iyi ve faydalı olan gazları, mesela oksijen gibi gazları dünyada arttırmazsak sürekli bunların artışı bizim açımızdan zarara neden olur. Çünkü bunlar giderek bizim atmosferimizde birikir ve yararlı gazların da etkisini sönümleyebilir. O yüzden biz sera gazlarının etkisini azaltmak için daha az bunların oluşacağı faaliyetlere yönelmeliyiz. Sera etkisi dediğimiz şey ise bu bahsettiğimiz sera gazlarının dünya yüzeyinde birikmesiyle oluşuyor. Ve bu bizim bakın şuradaki görselde gösterdiğim mavi kısım. Burada arkadaşlar atmosferimize gelen Işınların geri gitmesini engelliyor. Bunlar böyle bir tabaka halinde oluşturuyor. Naylon düşünün arkadaşlar. Naylon bir poşet olduğunu düşünün. Burada bizim ışınlarımız normalde gelip geri gidiyorlar belli bir kısmı. Ve büyük bir kısmı geri gidiyor. Ama eğer sera etkisi olursa bu gazlar bir tabaka oluşturarak bu ışınların geri gitmesini engelleyerek bakın burada olduğu gibi yeryüzüne geri dönmesini, yani yeryüzünün fazladan ve boş yere ısınmasına neden oluyor. Zaten işte sera etkisiyle de bizim yavaşça ne oluyor? Küresel ısınmamız meydana geliyor. O yüzden diyoruz ki sera gazlarının açığa çıkması küresel ısınmaya neden olur. O yüzden biz sera gazlarını oluşturmazsak temel sorunumuzu çözmeye yönelik adım atmış oluruz. O yüzden buradan da geleceğimiz kısım. Küresel iklim değişikliği, sel, yangın, fırtına, hortum gibi afetlere, buzulların erimesi, kuraklık, çölleşme gibi durumların yaşanmasına neden olur. Biz bunu önlemek için neler yapabiliriz? Peki gelin buna bakalım. Fabrika bacalarına filtre takılması. Bu çok önemli çünkü biliyorsunuz çok fazla zararlı gaz açığa çıkabiliyor. Zararlı madde açığa çıkıyor. O yüzden bunların hem bacalarına hem de işte denize karışabilecek işte atıklarının atıldığı yerlerde mutlaka filtreleme yapılmalı ki zararlarından ayrışsın. Fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları tercih edilmesi. Bu çok önemli çünkü birçok fosil yakıt kullanıldıktan sonra zararlı kısmını bırakıyor ve biliyorsunuz bunlar geri dönüştürülemeyen şeyler. Oluşması yüzyıllar sürüyor. Toplu taşıma araçları tercih edilmesi yine aynı şekilde bunu azaltacağı için, yani fosil yakıt kullanımını azaltacağı için tercih edilmeli. Isı yalıtımı yapılması aynı şekilde fazladan sizin yakıt kullanmanızı engelleyeceği için yapılmalı. Ormanlık alanlar artırılmalı ve korunmalı çünkü bunlar bizim için ne kaynağı arkadaşlar? Oksijen kaynağı biliyorsunuz bizim yaşamımızın en önemli gereksinimi. Enerji tasarrufu yapılmalı. Zaten enerji tasarrufu yaptığınız zaman bütün bu yakıt kullanımını minimuma düşürmüş oluyorsunuz. Ve yine insanlar bilinçlendirilmeli. Bunların hepsinin, yani bizim bu saydığımız her şeyin iyi olabilmesi için bir kere insanların daha bilinçli olması gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi küresel iklim değişikliği kısmı da bitti arkadaşlar.